Merhaba arkadaşlar. Şimdi Urfa'da havuzdayım. Çok güzel. Şu anda jacuzzi'deyim ama. Havuza girelim hemen. Evet.
Merhaba.
Babam burada. Evet. Araba videosunda babam da vardı. Havuzda da babam var.
Başkasını çekme sakın. İsmail amca çekme.
<laughs> Şimdi şuradan çocuk havuzuna çıkalım. Şuradan çocuk havuzuna gidelim. Çocuk havuzu daha büyük. Göstereyim. Bu çocuk havuzu bir de sıcak. Şöyle tutacağım. Tablet ıslanmasın. Oh, çok güzel. Çok güzel. Aa, kuru yer var. Kuru, yok kuru değilmiş. Çok güzel. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Çık. Ay. Tablet. Tableti ıslatıyordum. Tamam. Evet. Geliyorum. Hmm. Masaj yeri. Masaj yeri. Evet arkadaşlar, şu anda masaj yerindeyim. Oh. Çocuk havuzunda masaj yeri var. Ay azıcık ıslanmış tablet. Ama boş verin. Yallah beni itiyor. Ve büyük havuzuna gidelim. Şurada güzel güzel. Çekmiyorum. Şimdi çok güzel. Burası. Size herkese bay bay.